İslam alemi Cuma günü Ramazan ayına kavuşacak. Ramazan'dan bir gün önce başlayacak sokağa çıkma kısıtlaması vatandaşları alışveriş telaşına düşürdü. İstanbul'da kasaplar ve Mısır çarşısı hareketlendi. Ancak sosyal mesafe kuralına uyulmaması tepkilere neden oldu.
on bir ayın sultanı Ramazan'ın başlamasına sayılı günler kaldı. Yarın geceden sonra başlayacak sokağa çıkma kısıtlamasıyla birlikte İstanbulluları da Ramazan alışverişi telaşı sardı. Peki çarşıda fiyatlar nasıl? Salgın tehlikesine rağmen vatandaşlar kurallara uyuyor mu? İşte yanıtı. Ramazan öncesi en çok kasaplarda yoğunluk yaşandı. Ancak ne müşteri ne de esnaf kurallara uydu. Koronavirüs unutuldu, sosyal mesafe hiçe sayıldı.
İnsanlar üst üste yığılıyor. Vallahi kıtlık gelse ne yapacağız? Allah sonumuzu hayır etsin.
Maske takmayan da var burada, önlem almayan da çok.
Evet. Hiç vallahi ya, hiç yani hiçbir önlem yok.
Niye yakınsınız bu kadar birbirine? Bize bilmiyoruz. Mesafeyi korumuyor musunuz?
Yani korumaya çalışıyoruz ancak bu kadar oluyor.
Ramazan öncesi alışverişi son güne bırakmak istemeyenler kasaplarda aldı soluğu. Dükkanlar tıklım tıklımdı. Kasaplarda adeta izdiham yaşanıyor. Dükkanların içi o kadar kalabalık ki deyim yerindeyse iğne atsanız yere düşmüyor. Üstelik uyarılara rağmen aralarında maske ve eldiven takmayanlar bile var. Yorum sizin. Siz de biraz geride durun isterseniz.
Geride durduğumuz zaman alamıyoruz. Ne yapmamız lazım?
Sosyal mesafe nasıl nasıl yapabiliriz? Beklese üç saat bize sıra gelmez. Gelir mi üç saat sıra bize? Gelmez sıra.
Eminönü'nde haftalardır süren sessizlik bozuldu. Alışveriş yapmak isteyenler tarihi Mısır Çarşısı'na akın etti. Eminönü Mısır Çarşısı haftalar sonra ilk defa bu kadar hareketli. Alışverişe gelenler maske ve eldiven takarak kendilerini izole etmiş durumda. Ancak böyle bir kalabalıkta da sosyal mesafe kuralına uymak pek mümkün değil. Mesafeye dikkat ediyor musunuz?
Etmeye çalışıyoruz ama evet etmeye çalışıyoruz ama ne yazık ki bu gibi bir ortamda da olmuyor.
Çok yakın duruyorsunuz. Efendim hani sosyal mesafe? Açılın biraz. Uyarıyor musunuz gelenleri?
Uyarıyoruz.
Ama buna rağmen içerisi kalabalık, tıklım tıklım. Bazı dükkanların önünde uzun kuyruklar oluştu. Sıraya girenler bu kez sosyal mesafe kuralına uydu.
Vatandaş uyandı yani biraz. Hastalığın ciddiyetini anladılar.
Normal. Yani Ramazan öncesi bu kalabalık normal.
E, ne yapayım? Şeker hastasıyım, tansiyonum var. Onun için uzaktan koma, şey yapmam lazım kendimi.
Uzaktan korunmaya çalışıyor.
Evet.
Neler aldık? Turşu aldık, peynir alacağız, biraz kuru yemiş alacağız.
Ve iftariyelikler en taze haliyle tezgahlarda. Fiyatlar indirimli mi?
Yo, normal, makul yani. Güzel.
Taze kaşar kilosu yirmi dokuz doksan.
İndirimde kampanya. Eski kaşarın kilosu kırk iki kırk lira yazıyoruz. Bu da kırk beşti, kırk yap.
Çeçil peyniri kırk beşti kırka düştü.
Evet, bu çok güzel bir peynir. kırka düşürttük.
Kaşar peynirde kampanya var, kavurmada kampanya var, pastırmada kampanya var.
Pastırmanın kilogram fiyatı yüz kırk dokuz liraydı. Ancak kampanya yapıldı, fiyatı düştü. Şimdi kilosu yüz liradan satılıyor. Eğer fazla olur derseniz böyle paketlenmiş hali sadece sekiz lira. Alışverişe gelenler bu tezgaha uğramadan gitmiyor. İşte Ramazan'ın olmazsa olmazı hurma, kilosu yirmi beş liraya satılıyor minimum. yirmi sekiz liraya da var. Aynı zamanda Medine hurması da var burada. Onun da kilogram fiyatı kırk beş lira.